Rus milletvekilleri transseksüel yanlısı ülkelere evlat edinme yasağını onayladı. Devlet Duması Başkanı Vyacheslav Volodin'e göre yasa tasarısı çocukları korumayı amaçlıyor. Yasa tasarısı Temmuz ayında Duma Başkanı Vyacheslav Volodin liderliğindeki bir grup milletvekili tarafından parlamentonun alt meclisine sunuldu. Odanın internet sitesine göre dört yüz elli milletvekilinden dört yüz on biri veya yüzde doksan bir virgül üçü Salı günü yasa lehine oy kullandı. Yasa tasarısı yürürlüğe girerse Rus çocuklarının cerrahi müdahale, kimyasal ergenlik engelleyiciler veya herhangi bir tıbbi müdahale olmaksızın sadece kimlik belgelerinde değişiklik yoluyla cinsiyet değişikliğine izin veren herhangi bir ülkeye evlat edinilmesi yasaklanacak. Batı'nın çocuklara yönelik politikalarını yıkıcı olarak niteleyen Volodin, bin dokuz yüz doksan üçten bu yana Rusya'dan yüz binden fazla çocuğun yabancılar tarafından evlat edinildiğini söyledi.